Onun her modelini çıkarır.
Evet. Devam et. Devam et abi. Heh. Üste getirme. Heh. Okşa, okşa, okşa abi, yuvarlat. Devam et, devam et.
Zaten fırçaya girince şekil değişir zaten.
Sen yakalamadan kaldırıyorsun bak, %20'sini öpüştürüyorsun, temas ettiriyorsun. Her tarafını değdireceksin abi bak. Her tarafıyla yakalayacaksın. Heh, sen ne yapıyorsun göstereyim. Çubuğun %20 sadece şurasını değdiriyorsun. Hayır, %80'ini değdireceksin arkadaş. Bir de sen kaldırıverin. Hayır, biraz çevir 1-2, ondan sonra kaldır. Şöyle. Devam et, aç çöp abi. Ah. Böyle toplandığı zaman da çok olan yerden bir gireceksin. Şöyle karşıya, bir daha karşıya. En son şöyle dik şekilde dönebilirsin. En son şöyle. Aha da zayıf uzun boylu süper oldu mu? Oldu. Elhamdülillah. Al. Ha, gir abi. Heh. %80'ini temas ettir. %80 ha. Tamam, çevir 1-2, ondan sonra karşıya git. Yuvarla, bozma. Bozma yuvarla. Ha. Tamam, çok güzel. Süper yaptın hem de. Mükemmel yaptın. Dediğimi tam uygulayarak. Şeker dök bak, %30 kalmış, olmaz. Çabuk dök, 80 doldur. Çabuk dök abi, korkma, dök arkadaş. Dök arkadaş, 80 doldur. Tamam, 80. Heh, tamam. Diğer nerede çoksa üstüne her yerini temas ettir. Karşıya git. Ha, karşıya. Ha. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Bunu
Karşıya zıpla, karşıya zıpla. Olmaz. Eziyorsun ve küçültüyorsun. Bekle bak. Bak arkadaş. Senin çubuğu devam ettiriyorum. Bak. Bir daha karşı. Bekle bir yerde. En son dik bir şekilde. Oldu mu? Oldu. Zayıf uzun boylu. Al abi.
tamam şeyle yaparız ya abi. Öğreniriz. Atlarız abi.
Yaparız değil işte, burada güzelce öğrensin. Olmaz, yan gir abi. Dönmeyi en son yapacağız. Sen yapamadın ki dik girmeyi yapsan. Dur sen ya sağda ya solda bir bekle önce. Dur abi, sen çubuğu tut. Ya sağda ya solda bir bekle sen. Şey yap, gir abi. Abi %20'sini değdirme arkadaş. %80'ini değdir. Ha, karşıya zıpla. Karşıya. Çıkma kazandan. Bir daha karşıya zıpla. Bir daha karşı üstten. Ha? Bir daha karşı. Ha, şimdi dik durabilirsin. Dik yapabilirsin. Ha? En son finişte dik yapıyorsun. Ha? Mükemmel hem de.
Az geldiğinde yapıyorum abi.
Bu sana hız fazla geliyor zaten. Isıtıcıyı kapatıyoruz. Hızı oynuyoruz, geri açabiliriz. Isıtıcı açıkken hızı oynamıyoruz. Hız dediğimiz ısı ayarı.